Evet, dört insan enkazdan birini aldı.
Asker abi şurayı açın, şurayı. Oradan tahliye edilecek. Abi.
Genç delikanlı.
Bak oralar sabit. Tamam. Bir, iki, üç kaldı.
Arkadaşlar dikkatli. Sakince dikkatli.
Yavaş, yavaş. Yavaş. Serum da gitsin, serum da.
Yaşam koridoru. Yavaş, sarsma, yavaş.
Biz Sakarya'dan geldik. Genel merkezimiz Sakarya'da. yirmi dokuz ilde teşkilatımız var. Şu an sahada yüz on üç personelimizle hem Adıyaman hem Hatay, merkez, e, Samandağ ve Gaziantep'te faaliyetler yürütüyoruz. Elhamdülillah canlı e, birçok kişiye vesile olduk e, farklı bölgelerde. E, özellikle şu an bulunduğumuz Odabaşı mevkiinde e, yüz ikinci saatte yirmi iki yaşında bir e, erkek kardeşimize e, vesile olduk. Mehmetcan. E, çok duygulandık. Yani biz burada uykusuz günler geçiriyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. AFAD koordinesinde. Akredite S T K olarak. Diğer S T K'lar da bize birlikte çalışıyorlar. Siemens burada, Odak burada. Ee, onlarla birlikte çalışmalar sürdürüyoruz. Ee, adını söylerken e, bile hani böyle susuzluktan yüz iki saat enkaz altında kaldığınızı düşünün. Ee, kendini tutamayan o genç kardeşimiz e, bizim yanına gittiğimizde onunla yaptığımız konuşmada e, bir arkadaşımızın elini tutarak baba diye ona seslendi. E tabi o zaman bizim de gözyaşlarımız sel oldu gitti.
Yani o susuzlukla bilinçle babası sandı sana.
Aynen öyle. E, zor bir süreç. Yani enkaz altına zor bir süreç. yüz iki saat hele bir insanın dayanması zor bir süreç. Alacak nefesi varmış. E, Rabbim bizi de vesile kıldı.
Kaç saat sürdü kurtarmanız?
E, sadece o Operasyon e, herhalde ses tespitinden sonra ortalama bir yirmi dakika civarında çıkarttık. E, çünkü artık katları almış ve ona yaklaşmıştık. Sesi o vesileyle duymuştuk. yirmi dakikada aldık. E, ondan sonra damar yolunu açtık. Totalde yüz iki saat. Biz ilk dakikadan beri buradayız zaten.
O bu çalıştığınız enkazda. Yani
Yok, hayır, burası burası bir site. Sürekli bloklarda kaba arama yapıyoruz, sesli dinleme yapıyoruz, sismik dinleme yapıyoruz. AFAD'ın ekipmanlarıyla, kendi ekipmanlarımızla sürekli çalışıyoruz. E, dolayısıyla oradan aşağılarda olduğu için ses alamamıştık. Artık kademeli olarak kat alarak gittikçe e, ses aldık ve o vesileyle e, sesini duyduk, ulaştık. Ben bin dokuz yüz doksan iki yılında Erzincan'da depremi yaşadım. bin dokuz yüz doksan dokuzda babam enkazda kaldı, elhamdülillah sağ olarak kurtuldu. Benim mesleğim avukatlık, ben gönüllü olarak yapıyorum bu işi. AFAD'la akredite bir S T K'nın kurucu genel başkan yardımcısıyım. Bizim yaptıklarımız esasında o günler ahde vefa. Çünkü doksan dokuz depreminde babamı enkazdan çıkaran, TÜVASAŞ fabrikasında çalışan bir işçiyle bir ilkokuldaki matematik öğretmeniydi. Yani gönüllülerdi. Biz bu işin devletimizin yanında olduğumuzu söyleyerek gönüllülerle yapılacağını söylüyoruz. Ve dünyanın her yerinde de bu iş zaten böyle oluyor. Lütfen bizim, gerçekten bunu gönülden söylüyorum. Herkes E-Devlet üzerinden en azından e, AFAD gönüllülük sistemine kaydolsun. Farkındalık eğitimlerini alsın. E, kendilerini geliştirsin. Önce kendini, sonra çevresindekileri kurtarsın. Bu duyguları yaşayan anca bilir. Dediğim gibi doksan dokuzda birçoğumuz yaşadık. E, ben onun haricinde doksan ikide de yaşadım. E, ve o tarihten sonra bin dokuz yüz doksan yediden beri, ta çocukluğumdan, gençliğimden beri eski adıyla Sivil Savunma, yeni adıyla e, AFAD kurumu ile hep gönüllü olarak bağım devam ediyor.
O duyguyu biliyorsunuz.
Buradaki birçok arkadaşımız, yani o enkazda çalışan bir kardeşimiz, bizim genel sekreterimiz, kendisi mali müşavirdir. O da işini bıraktı geldi ilk günden beri burada. O kardeşimiz doksan dokuzda mesela enkazdan çıkmıştı. Hepimizin böyle hikayeleri var. Yani derler ya hani e, damdan düşen halini damdan düşen anlar diye. Dolayısıyla biz daha evvelden düştük. Bugün en azından bir cana vesile olabilmek, el tutabilmek için buradayız.